Hocam, oruç kimlere farz? Kimler oruç tutmak yükümlülüğündedir? Şimdi özellikle toplumun bu konuda malum bilgilenmesi çok önemli.
Evet.
Bu bilgiyi vermek de bize düşüyor.
Evet.
Kimler oruç tutacak? Oruçtan muaf olanlar kimlerdir? Bu yükümlülüğü üzerinde, boynunda, sırtında hisseden kimlerdir?
Evet. Şimdi e, Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayeti ile başladık. Şimdi sorunuzun cevabı yüz seksen dördüncü ayette var. Orada diyor ki Yüce Allah bir defa hitap ya eyyühellezine amenü diye başladığı için yüz seksen üçüncü ayette ey iman edenler.
Müslümanlar.
Bir insanın imanla sorumluluk kesbettiği zamanı, yaşı onun ergen olma yaşıdır. Yani bülûğ çağı dediğimiz ergenlik çağıdır. O çağ insanın imanla yükümlü tutulduğu çağdır, yaştır. İşte vücuttan vücuda, cinsiyete göre bir takım değişiklikler arz edebilir ama ergenlik çağı ifadesi en genel ifadedir bu konuda. on iki yaşı olur, on üç olur, on dört olur, on beş olur. on beş yaşına kadar ergen olamamışsa bir çocuk, on beş yaşında onun ergen olduğu varsayılır ve ona bu ibadetin diğer ibadetler olduğu gibi bu ibadetin de farz olduğu ifade edilir.
Sayılır.
Bu yükümlülüklerin onu da ilgilendirdiği ona söylenir. Yani ne zaman tutulur? Eyyâmen ma'dudat, sayılı günler, belli günler çerçevesinde.
Ramazan ayında.
O sayılı günler hangi günlerdir? yüz seksen altıncı ayette bunun Ramazan ayı olduğu ifade ediliyor. Artık o sayılı günler ifadesinin bir aylık zaman içerdiğini bir sonraki ayet bize söylüyor.